Merhaba sevgili balıklar. Partneriniz veya eşinizle sürdürdüğünüz ilişkiniz bugün birinci önceliğiniz haline gelebilir. Onunla kurduğunuz iletişimi daha da güçlü hale getirmeyi arzu edebilir veya bir sorununuzla ilgili olarak yardım etmesini isteyebilirsiniz. İyi niyetli tavırları ilişkinizi daha da güçlendirebilir. Bugün yirmi üç Eylül iki bin on dört Salı, Mars günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen ay, iş, çalışma ve hizmet konularına dikkat çekiyor. İş ve ofiste birikmiş işlerle ilgilenebilir, düzenlemeler yapabiliriz. Yarın doğacak yeni ay öncesinde bugün eksikleri tamamlamak, yeni işler için hazırlık ve plan yapmak daha doğru olabilir. Ay on beş on beşte Venüs'le kavuşacak ve ardından boşluğa girecek. Sanat, estetik, güzellik ve bayanlara yönelik işlerde başarı potansiyelimiz artabilir. Daha fazla verim alabiliriz. Bugün Güneş Terazi burcuna geçiyor. Önümüzdeki dönem ilişkiler, işbirlikleri, evlilik, sanat, estetik, hukuk, diplomasi alanında daha fazla kavramla karşılaşabiliriz.